Nasıl yani komutanım?
Bu şekle dikkatlice bakmanı istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Bu nedir?
Ben yapmadım komutanım, bilmiyorum.
Asker, sorduğum şey şu. Bu şekil sana ne ifade ediyor? Bu şekle baktığında duygu ve düşüncelerini söylemeni istiyorum, tamam mı?
Evet komutanım.
Evet.
Tamam komutanım.
Anlat bana hadi.
Emredersiniz komutanım.
İnsan yine de heyecanlanıyor komutanım.
Tamam. Şimdi bu şekle bakıp sende uyandırdığı duygu ve düşünceleri anlatmanı istiyorum.
Evet biraz şeye benziyor. Vakfıkebir ekmeği gibi.
Ekmek.
Yani bakınca birden o geldi aklıma. Ama karnabahar da olabilir.
Tamam. Bir de buna bakalım.
O şey.
Tavus kuşu.
Kuşa benziyor evet.
Sen su kuş, öküz, tavus diyorsun.
Benim biricik civcivimdi. Böyle tüyleri sarı sarı. Hele bir dimiyi bir göreceksin. Bizim orada gagaya dimik derler. Böyle dimiği altından gibiydi. Bir tanecik civcivimdi ya. Allah belasını versin.
Ne oldu civcivine? Anlat bana asker, hadi.
Bizim Yakup emmi vardı bir tane. Mezarında ters dönsün inşallah. O böyle kalbur gibi ayağıyla. Sen pıçırık diye.
Sen pıçırık diye benim civcivimin üstüne bas. Yedi bitirdi civcivimi namussuz. Sonra da gözün görmüyor dedi. Gözü kör olsun. O benim bir tanecik civcivimdi o benim.
Ya hiç unutmam. Bizim bir Selahattin abi vardı. Çok iyi bir insan. Bir de marangoz Rafet Usta vardı. O da iyidir ama Selahattin daha iyidir. Rafet'e kıyasla. Neyse bunlar bir gün oturuyorlar. Böyle portakal soyuyorlar. Tam o sırada böyle çok alımlı bir karı geçiyor.
Asker!
Karı değil, bayan.
İçim şişti ama. Çabuk şu şekle bak ve ne gördüğünü söyle.
Emredersiniz komutanım.
Ne görüyorsun?
Kendim bizzat bakabilir miyim? Allah Allah. Vallahi bak burada, Allah Allah ya. Koca var. Bak ya, bak ya. Bak bildiğin şekil çıkmış ya bak. Bak görüyor musun bak. Bildiğin şekil ya. Enteresan.
Tatyana'nın saçlarına benziyor.
Tatyana?
Rus kızı. Sultanahmet'te baktım otobüste kedi gibi tek başına oturuyor.
Tamam. Yeterli.
Tamam.
Eceabat'ta gemi atölyesinde çalışıyorum ben. Bu büyük dizel motorların falan bakımını yapıyoruz. Ha şekil. İstavrit. Sardalya. Değil mi?
7.65'lik mermi atar. Uzun menzilli keskin nişancı tüfeği. Dürbünlü. Altimetre barometre ayarları manuel. Bu var ya adamın kafasına iner, böyle ses çıkartır. Bittin. O anda bittin.